Söylemezsem Olmaz ekibine yanlı ve e, kötü yayın yapıyorlar. Yani e, su nereye akıyorsa, değirmen nereye akıyorsa o tarafa, akışa doğru yöneliyorlar. Maalesef objektif olamıyorlar. Maalesef e, söylediklerinin e, ne arkasında ne de yanında duramıyorlar. Şimdi ben kendisini tanımamakla beraber e, sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla bu sosyal e, medya fenomeni Ece Ronay, Mehmet Ali bunun klibinde oynuyor. Sonrasında kadın çıkıyor, diyor ki Mehmet Ali'nin e, beni taciz etti, böyle böyle bana mesajlar attı. İşte e, ben onun torunu yaşındayım, babam yaşında, neyse böyle şeyler yaptı falan fişman. Hemen bizim üçlü çete Mehmet Ali'yi savunuyor. Ya kardeşim, kim olursa olsun, ünlü olsun, güçlü olsun, Mehmet Ali de olsa taciz tacizdir. Böyle bir şey savunamazsınız. Hemen o kadının olumsuzluklarını koyaraktan bu Mehmet Ali'yi aklayamazsınız. Ortada bir suç varsa, ortada bir yanlış varsa onun yanlışlarıyla Mehmet Ali'nin yanlışlarını kapatamazsınız. Allah büyük ya işte Mehmet Ali'nin ikisi birden yanlı, o kim ki diyorlar kıza. Ay işte o kim ki de Mehmet Ali'nin işte onun klibinde oynadı ki. Ki o kim ki lafına gıcık oluyorum. Ben de bunları söylüyorum siz kimsiniz ki diye, ama o kim ki lafı, ya o da gencecik bir kız. Siz kalktınız onu yok P K K'lı işte sempatizanı yaptınız, polise hakaret etmiş falan. Kız da ben toydum, küçüktüm, böyle açıklamalarda bulundum, pişmanım demiş zaten sonrasında. Siz onun işte o görüntülerini alıp işte twerk yapıyor, işte ne bileyim iç çamaşırını gösteriyor, bilmem neyini gösteriyor, o da şunu yapıyor, bunu yapıyor diye taciz suçunu akladı, aklamaya kalktınız. Mehmet Ali bu mesajları atmış mı atmış, öyle yağma yok benim işte asistanım atmış bilmem deyip bu işin içinden çıkamaz. Mehmet Ali bu kıza böyle yavşamış. Ondan sonra da işte kız da bunu afişe etmiş. Belki kullanmak amaçlı, belki e, popüler olmak amaçlı bunu afişe etmiş. Ama burada bir yanlış var. Mehmet Ali yanlış. Sen torunun yaşında bir kız, aranda kırk yaş var be. Şık mı? Yani yakışır mı yani? Torunun yaşında bir kıza kalkacaksın. Bu gece beraber olur muyuz? Bilmem ne yapar mıyız diye mesaj atacaksın. Yani senin de kızın var ya. Sen de bir kız evladı sahibisin ya. Hiç mi kızın aklına gelmiyor? Senin kızın aynı şeyi bir adam altmış yaşında bir adam yapsa hoşuna gider mi? Gitmez. Sen de yapmayacaksın kardeşim. Bu erkekler altmışından yetmişinden sonra bir sapıklaşıyor. Böyle bir hormonlarımı dağılıyor. Böyle bir gözlerimi dönüyor. Dikkat edin yani bu tacizciler, din adamı min adamı dinlemiyor. Bunların böyle altmış beş yetmişinden sonra bir sapıtıyor bu erkekler. Ya kardeşim bu işi profesyonelce yapan, telefonuyla çalışan bir sürü kadın var. Gidin e, bu sapık şeylerinizi o kadınlarla yaşayın. En azından onun bunun kızına tebelleş olmayın be. Ayıptır yani. Bu Mehmet Ali de olsa değişmez kardeşim. Senin arkadaşın olabilir, dostun olabilir, yakının olabilir ama sen tacizi savundun. Bir de kadın olacaksın be. Deniz Akkaya, Seren Serengil'e sesleniyorum. Omurgalı değilsiniz kardeşim. Mehmet Ali sen burada yanlış yaptın. Sen bu kızın klibinde oynamayacaktın veya böyle bir kadınla görüşmeyecektin veya böyle böyle bir şey yazamazsın demeliydiniz. Siz orada Mehmet Ali'yi savunmaya kalkıyorsunuz. Bu mu şimdi doğruluk? Bu mu objektif yayın? Doğru neydi orada siz diyecektiniz. Hiç senin kızın yaşında sana böyle şeyler yapmak yakıştı mı diyebildiniz mi? Diyemediniz. O zaman nerede ilkeli yayıncılık? Sıfırsınız.
Ayrıca da sen kimsin? Ayol gelecek olursak onlara siz kimsiniz ya? Siz de gençken neler yaptınız? E, neymiş kilodunu göstermiş, sütyenini göstermiş. Ay siz e, komple memenizi gösterdiniz ayol yetmiş seksen milyona. Sizin döneminizde böyle fotoğraf çektiriyordunuz Seren Serengil. Sanki siz genç olmadınız, siz hata yapmadınız. Vurun havalıya. Tabii ki e, İba, e, Mehmet Ali'nin yanında durmak kolay olan. Şimdi daha yolun başındaki bir kızı alaşağı etmek, o kim ki? Onun klibinde niye oynamış? Böyle aşağı, o da bir ana kuzusu be. O, o da bir ananın evladı. Yanlışlarıyla Mehmet Ali'nin yanlışlarını kapatamazsınız ki. Siz ne yanlışlar yaptınız da bu toplum tolere etti. Şimdi o kıza mı gücünüz yetti? Yani iyi insanlar yaş aldıkça arkadaşlar ya canileşiyor, gaddarlaşıyor ya da daha çok vicdan sahibi oluyor. Daha böyle kalbi titriyor. Ben isterdim ki orada o kızın yanında durasınız. Tacizi kim yapıyorsa yapsın yanlış demeniz lazımdı. Ee, bir affedersiniz ne bileyim çalışan, para karşılığı çalışan bir kadını bile taciz edemez hiçbir erkek. Öyle bir hakkı yok. Yani e, onun ne bileyim rahat tavırları, gençlik şimdi yani genç, çünkü onlar daha yirmi yaşında çocuk, hataya meyilliler. O bir hata yapmış olabilir, o bir yanlış yapmış olabilir. Onun yaptığı yanlışlardan dolayı sen kalkıp da rahatça o kıza böyle tekliflerde bulunamaz. Senin yaptığın daha büyük yanlış. O kızın yaptığından. O kızın yaptığı yanlış olabilir ama sen yapmayacaksın. Öyle yemezler, benim asistanım atmış ben atmadım falan. O ay onları yemezler kardeşim. Cep telefonun elinde. Ben isteye bakayım gelip benim klibimde oynar mı? Ya da bir tane erkek Mehmet Ali'ye desin ben gencim gel benim klibimde oyna, oynar mı? Olmaz. Diyor mu? Sapıklaşıyor vallahi bu erkekler. Sapıklaşıyorsan kardeşim bu çukuruna sahip çıkamıyorsan ne bileyim bu sapkın şeylerini vereceksin parasını, gideceksin bu işi yapan insanlarla yapacaksın. Onun bunun kızına tebelleş olmayacaksınız. En nefret ettiğim şey ya, gencecik kız, günah. O da yolun başında, o da, o da yani sizden farklı değil ki, siz ne hatalar yaptınız ona gelene kadar. Yani bu konuda böyle düşünüyorum. Ee, Ece Ronay'ın hataları kendini bağlar. Belki e, gencecik bir kız yanlışlarından pişman olacak ama e, koskoca yaşını başına almış bir adamın torunu yaşında bir kadına yavşaması, sonra bunu ma, e, o kim ki demesi Seren'in, e, Deniz'in, Deniz'e nasıl bindiriverdi hemen, e, anlamadı lafın önünü arkasını da e, Mehmet Ali. Mehmet Ali'yi savunurken Deniz Akkaya Allah saldırı verdi. Senin de dedi mazini biliyoruz bilmem ne diye. Bak işte sizin kirli mazinizde ona buna bok atarken önünüze geliyor. O yüzden senin de kızın var Deniz Akkaya. İki kere düşüneceksin. O ünlü değil diye ya da az ünlü diye daha çok ünlünün arkasında durmayacaksın. Twerk yapmış, yok işte kilodunu göstermiş, sütyenini göstermiş. Siz ulu orta memenizi gösterdiniz ona gelene kadar. Onun için gencecik çocuklar, onların hata yapma tolerans payı olacak yani. Onlar gençlik. Siz de ne tezgahlardan geçerek ünlü oldunuz. Onlar da işte çağın e, sistemin e, dayattığı şeyleri uyguluyorlar. İşte e, TikTok'tur, bilmem odur budur. Onunla ilgili ne gerekiyorsa onu yapıyorlar. Yanlış ya da doğru, o ayrı bir tartışma konusu. Ama onların yanlışından yola çıkaraktan vurun abalıya. İşte o kim ki zaten böyle yapıyordu tacize. O zaman senin memelerin meydandaydı. Kaça çıkıyorsun diye sorsun bir adam sana da Seren. Öyle dünya yok yani. Sen yapıncası olacak, başkası yapınca avam, sen yapıncası ben mankenim, ben solistim. Öyle bir dünya yok. Onlar da gencecik yolun başındaki insanlar. Yani işte Seda Sayan da yanlış yaptı. O konuya da geleceğim. Bu biliyorsunuz Okan e, sosyal medyaya çöplük dedi. İşte orada influencerlara çöplük dedi. Video paylaşanlara işte e, boş işler dedi, şu dedi, bu dedi. Orada aslında Okan Bayülgen de hak, haksız ama Seda Sayan'a ne oluyor çıkıp da e, TikTok çöplüktür, möplüktür. Ya kardeşim biraz gençliğe, gençliğin yaptıklarına saygı duyacaksınız. Siz de genç oldunuz, siz de neler yaşadınız. Böyle yani sivri uçlu. Yani insanlar yaşadıklarını çabuk unutuyor be. Hep, hep herkes gençliğinde hata yapar. on yedi, on sekiz, yirmili yaşlarımızda bir ne, ne hatalar yaptık. Şimdi sütten çıkma kaşık çocuklara, çoluk çocuğa laf yetiştirmek, öylesiniz böylesiniz demek. Bizim dönemimizde, çocukluğumuzda devir öyleydi. Bunların zamanında şimdi bunlar e, telefona doğmuş insanlar, e, TikTok'lara, işte bilmem WhatsApp'ların içinde doğmuş insanlar. Her yani.